Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kürdan kebabı, köfteli patlıcan bohçası gibi farklı isimlerle anılan İslim kebabı yapacağız. Bunun için burada 4 adet patlıcanım var. Bu patlıcanın üst tarafını önce kesiyorum, yaprak kısmını ve alacalı olacak şekilde kesiyorum burasını. Ve bunu dilimler halinde keseceğim şimdi. Çok fazla kalın olmayacak. Çok fazla ince de olmayacak. Evet, patlıcanlarımı bu şekilde çok kalın olmayacak ve de ince olmayacak şekilde kestim. Bunları şimdi uygun bir tabağa koyuyorum. Üzerine 2 çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Sonra üzerine geçecek kadar suyla dolduruyorum. Bunu patlıcanlarım acı suyu varsa alsın ve kararmaması için yapıyorum. Bunlar burada ıslanırken ben de kıymalı harcımı hazırlayacağım. Evet, burada 400 gram kadar kıymam var. Kıymamın içine bir orta boy soğan rendeledim. 2 diş sarımsağım vardı. İçine katıyorum. Bir adet yumurtam var. Onu da katıyorum. Bir çay bardağı galeta unum var. İlave ettim. Birazcık maydanozum var. Onu da katıyorum. Burada baharatlarım var. Videonun altında neler olduğunu yazarım. Bunları da ilave ediyorum. Hepsini birlikte yoğuruyorum. Kıymalarımızı bu şekilde güzelce yoğurduktan sonra şöyle ceviz büyüklüğü kadar parçalar koparıyorum. Elimle yuvarlıyorum ve tabağıma alıyorum. Bir tane daha yapalım.
Ceviz büyüklüğü kadar bir parça alıyorum. Elimle yuvarlıyorum. Bu şekilde hafif bastırabilirsiniz. Tabağıma alıyorum. Ve ben kıymalarımın hepsini bu şekilde yuvarlayacağım. Kıymalarımı bu şekilde yuvarladım. Bunları şöyle bir 15-20 dakika dinlenmek için kenara alırken ısladığımız patlıcanları burada ben bu şekilde sıkacağım. Temiz bir havlunun üzerine koyacağım. Kurumasını sağlayacağım. Islak hiç olmayacak. Çünkü yağda kızartacağımız için bunlar suları sıçramasın. Hiç su kalmayacak şekilde kurulayacağım. Evet, kızartmakta görüşmek üzere. Patlıcanları kızartmak için tavamızı ocağımıza aldık. Bir çay bardağı kadar sıvı yağım var burada. Sıvı yağım biraz ısındı mı patlıcanları koyup kızartmaya başlayacağım. Yağımız ısındıktan sonra patlıcanlarımızı içine bırakıyoruz. Hafif kızardıktan sonra diğer tarafını da çevireceğim. Az şekilde öbür tarafı da kızaracak. Evet, patlıcanlarımızın diğer tarafı az bir şekilde kızardılar ve bunları ben ters çeviriyorum. Öbür tarafları da azıcık biraz kızarmasını bekleyeceğim. Evet, her iki tarafı da az bir şekilde kızarttığımız patlıcanlarımızı kağıt havlumuzun üzerine alıyoruz. Bunlar fırında da pişeceği için fazla kızartmamıza gerek yok. Yumuşaması bizim için yeterlidir. Şimdi diğer patlıcanımızı da aynı şekilde tavama koyuyorum. Aynı işlemleri bunları da yapacağım. Kızartacağım. Kızarttığımız patlıcanların yerine köftelerimi koyuyorum. Ben bu arada bir çay bardağı sıvı yağ ilave ettim. Patlıcanlar çok yağ emdiği için. Yine bunları da fazla kızartmadan ters çevireceğim. Hemen kızardıktan sonra ters çeviriyorum. Fazla kızartmıyorum. Evet, şimdi patlıcanları sarma zamanı geldi. 2 adet patlıcanımı bu şekilde artı olacak şekilde yerleştiriyorum. Bir tane köfteyi tam ortasına koyuyorum. Alttaki patlıcan öncelikle köftenin üstüne geliyor. Daha sonra öbür patlıcan onun üstüne konuyor.
Burada biberim var. Biberimi koyuyorum. Onun üstünde çeri domateslerim var. İkiye böldüm. Onu da üstüne koyuyorum. Ve bir kürdan batırıyorum. Evet. Birinci kebabımız hazır. Ve bunu tekrar yapalım. Yine artı şeklinde koyuyorum. Tam ortasına köftelerimizi koyuyorum. En altta olan patlıcanı köftenin üstüne karşılıklı kapatıyorum. Diğer patlıcanımı onun üstüne ve bir tane önce biber, sonra çeri domates ve bunu kürdanla batırıyorum ve kabıma alıyorum. Diğer işlemleri de aynı şekilde yapacağım. Evet, şimdi üzerine dökmek için sosum var burada. Kızarttığımız sıvı yağımızın üstüne bir çorba kaşığı salçam ilave ediyorum bunu. Ve üzerine 1,5 su bardağı sıcak su katıyorum. Ve çözününceye kadar salça bunu karıştırıyorum. Evet, köftemin içine tuzu katmıştım ama sosumun içine de bir çay kaşığı kadar tuzumu ilave ediyorum. Ve sosumu kapatıyorum. Bunu köftelerimin üzerine döküyorum. Bu şekilde. Ve kabımı fırınımın içine gönderiyorum. Evet. Önceden ısıttığımız 190 derece fırında 40 dakika kadar pişecekler. Evet, 40 dakika islim kebabımı fırında beklettim. Çıkardım, şu anda hazır. Sunumda görüşmek üzere. Yapımı oldukça kolay ama lezzeti mükemmel, şahane, iddialı bir ana yemek hazırladık. Şimdi bunun denemesini yapalım. Şöyle bakalım içi nasıl. Şu kürdanı alalım. Evet, yumuşacık. Çok güzel. Evet, bu şekilde yapıp yiyebiliriz. Evet, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.